Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Koç burcu ve yükselen Koç burcu için tarot açılım yapıyorum. Açılımımız arkadaşlar 5-11 Ocak haftası için olacak. Bakalım tarot falına göre bu hafta sevgili koçlar sizin için nasıl geçiyor? Evet, uzatmadan başlıyorum. Bakalım önce bir genelinde, sonra detaylı bir şekilde. Evet. 5-11 Ocak haftası. Bakalım neler öngörülür. Burada görünüyor ki arkadaşlar, sevgili oğlaklar, bu hafta kendinize bir riske atıyorsunuz. Riskli kararlar, riskli tercihler yapıyorsunuz olabilir. Böyle bir riskli konularla ilgili bir durumlara, riskli kararlara kalırsanız ne demek? Burada biraz kendinize geri çekilmeniz lazım. Ne demek? Önce bu riski hesaplayacaksın, en azına indireceksin. Ondan sonra bu riski alacaksınız. Ayrıca sevgili koçlar, bu hafta sizin için yolculuk var. Kısa bir yolculuk ve bu kısa bir yolculuk bir yere yapıyorsunuz. Bu, özellikle araçla bir yere gidiyorsunuz. Burada da biraz da dikkat etmeniz gerekir. Ayrıca bir de görünüyor ki mekan değişimi. Mekan değişim ilgili bir konular. Mekan ilgili mesela ev değiştirmek istiyorsun, taşınmak istiyorsun. Bu konuda bir gündemde gelebilir. Bu konuda özellikle ilgili riskleri almayın. Çünkü burada görünüyor ki Koç burcu sanki mekan konuları, ev konuları, mal mülk konuları senin için uzun zaman bir sorun meselesine haline geldi. Ve burada dediğim gibi bir böyle bu sorun kısa zamanda çözeceksin ama özellikle bu hafta konuyla ilgili riski almayın. Riskli işler içerisine girip riskli satışları, riskli yatırımları yapmaya düşünüyorsanız önce biraz geri çekilin ve bir hesaplaşma yapın. Bu riski size neye mal olabilir? Evet, şimdi bakalım Koç burcu bu hafta senin için önemli konular, önemli olaylar hangi gerçekleşebilir? 1, 2, işleriniz, parasal durumunuz ve özel hayatınıza dair ki gelişme. Evet, bakalım bu hafta sizin için önemli nedir? Oo, güneş kartı. Bu hafta ben size öyle söyleyeyim ki güneş kartı bazı sonuçlar vaat eder. Herhangi bir sonuç bekliyorsa bu sonuç aydınlık bir sonuç. Ve güneş kartı bir şey aydınlanması. Güneş girdiği açılımda her zaman bazı şeyler görebileceğinize, görmediğiniz şeyler görebileceğinize, özellikle net olmayan bir konular varsa bu konular netleşebilir bu hafta.
Ve tabii ki birileri için çocuk meseleleri gündemde olabilir. Çocuk ilgili konular gündemde olabilir ve ayrıca sevgili koçlar bir karşılaşma olabilir. Biriyle karşılaşabilirsin. Bu kişiyle görmeye çok mutlu. Mesela biriyle bir yerden karşılarsın. Bu kişiyle gördüğünü mutlu olacaksın. Güzel bir sohbet olacak. Mutlu olacaksın bu kişiyi gördüğün diye. Bakalım hangi bir aydınlatmalar yaşayacaksınız bu hafta. Kupa Kralı bazı duygularla mesela bazı insanlar sende duygularla paylaşacaklar. Birileri için bu su grubu kişiler. Su grubu kişiler ilgili seninle ilgili duygularla paylaşacaksa ya da senin için sevdiğini, samimi gördüğü, yakın gördüğün insanlar aslında bu hafta kendi davranışlarla, sana söylediğin sözlerle sana karşı ne hissettiklerini onu gösterecekler. Onun için dediğim gibi bu hafta neye insanlar seni nasıl davranıyorlarsa sevgili Koç burcu sana karşı onu da hissediyorlar. Bunu bilmen lazım. Sana sevgi dolu, samimi davranıyorsa demek ki seni seviyor. Ama sana karşı kötülük yapıyorsa demek ki seninle ilgili bir düşmanlıklar var ve bunu dediğim gibi bunu görmeniz lazım. Bakalım işleriniz, kupası işleriniz burada görünüyor ki yeni bir iş, yeni bir proje. Bak bu hafta koçlar iş konusunda nasiplisiniz, kısmetlisiniz. Sanki kader sana bak yeni bir şey sunuyor burada. Bak eliyle, iki elinle sana sunulan bir müjde var. İş ilgili güzel bir haber alabilirsin. Ya da yapacağın yeni başlangıçlar, geleceği yeni işler, bu haftada başlatacağınız yeni projeler, bunu çok severek yapacağınızı gösteriyor. Bakalım parasal durumu. Parasal durum asılan adam. Asılan da belki bir adak mesela bir şey başlatıyorsun, adak edeceksin. Asılan adam adaklar edeceksin, birazcık dedim sadakalar yapacaksın ya da asılan adam birazcık para konusunda böyle bir adanızı dilemiyorsunuz ya da hayır işleri yapmıyorsunuz. Dikkat etmeniz konuları. Asılan adam bir yatırım, riskli yatırımlar girmeyin çünkü ona paranızla mağdur olabilirsiniz. Çünkü aslında mağduriyeti gösterebilir. Kurban ve mağduriyet. Dedim mağdur olabilirsiniz. Risk, özellikle riskli yatırımlarda. Mekan değişikliği yapıyorsun. Mala, mülke para yatırıyorsan. Bu dedim bu hafta böyle konuları taşınmayı düşünüyorsa, bu konular gündeme varsa ya da ev mi satın almayı düşünüyorsa, burada dediğim gibi birazcık riske girmeyin ki çünkü mağdur olabileceğinizi gösteriyor. Paranızı nasıl diyeyim, öyle demeyeyim ki paranızı biraz daha riskli bir şey riski görüyorsa geri çekil. Asılan adam biraz böyle söyler.
Geri çekilmeniz lazım bazı konularla. Bakalım özel hayatınıza dair. Özel hayatınıza dair de burada görünüyor ki birazcık burada bazı aksilikler olabilir. Birileri için özlem artıyor ve özlediğin kişi varsa bir şey bu kadar görünüyor ki bu neden birine özlem çekiyorsun? Çünkü onun yokluğunu hissettiğini. Bu hafta daha çok bazı sevgi ihtiyacını olacak, ilgi ihtiyacın olacak Koç burcu ve bunu alamazsın. Mesela karşındaki kişiyle alamazsın buna. Böyle kendinize birazcık şey hissedersiniz. Ne demek, sevgi eksiği olan, destek eksiği olan hissedebilirsiniz. Bu hafta böyle bir hafta dediğim gibi sevgi, ilgi, duygu, ilgi ihtiyacınız var ama alamıyorsunuz. Çünkü partner sana karşı soğuk. Ve bazı ufak tefek aksilikler olabilir bak. İlişkilerde endişeler, şüpheler yaratabilir bir aksilikler. Mesela partner sana soğuk davranıyorsa bu soğukluk şüpheler sebebi olabilir. Ya da sen partnere soğuk davranırsa bu hafta o da senden şüphelenecek, diyecek ki beni neden böyle, demek ki hayatında başka biri de var olabilir. Böyle bir soğuk davranışları partnerler birbiri arasında kıskançlık ve şüpheler ilişki içerisine sokacak. Bakalım aşk kehanetler bu hafta sizin için neler söylüyor? Güven anlayış sağlaması. Evet, dediğim gibi biraz önce konuştuğumuz konular ilişkilerde güven ve anlayış yok. Ve bunu sağlaması lazım. Özellikle aile içerisinde güven ve anlayış yok. Birbirine herkes demek ki kafasına göre davranıyor. Kimse birbirini anlamıyor. Bundan dolayı tartışma yaşanacak. Bundan dolayı dedim aile içerisinde tartışmalar olabilir. Güven ve destek konularla birbirinizi desteklemediniz. Birbirinizi ya da sen özellikle birine desteğe çıkıyorsun. Böyle bir destek konuları meseleleri aile içerisinde tartışma yaratabilir. Dedim ya, partner de ki mesela evlisin, diyor ki çocuğunu destekliyorsun. Çocuğu desteklersin. Eşin sana kızar, niye çocuğu destekliyorsun? Ya da çocuğunu desteklemezsen eşini desteklersin. Böyle bir konular. Çünkü neden? Aile içerisinde güven ve anlayış olmadığı için böyle bir sorunlar çıkıyor. Ve ne yapacaksınız? Burada önce aile içindeki Güven ve anlayış, güven, anlayış konuları tamir etmeniz gerekebilir. Biraz daha anlayışlı olun. Çünkü sen anlayışlı olmazsa karşındaki kişi hiç kimse sana anlayış göstermeyecek. Bakalım devam. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi ve pazar. Bakalım pazartesi nasıl bir gün? Evet, pazartesi biraz koçlar genelinde bir yorgunluk var üzerinizde. Ve dedim pazartesi böyle bir gün biraz belki fiziksel olarak yorulacaksınız ve güvenmediğiniz işler içerisinde uzak durun. Güvenmediğiniz işlerde. Kılıç üçlüsü salı günü veriyor. Burada dediğim gibi bazı işlerin istediğiniz gibi gitmeyebilir. Dediğim gibi bazı birileri seni kırabilir, üzebilir. Ya da böyle bir durum olabilir. Ve özellikle herhangi bir işleriniz varsa pazartesi salı, bunlarda uzak durun çünkü bir planınız varsa planınızı pazartesi salı iptal edin ki çünkü burada ne demek bu planınızı gerçekleşemeyi, hayal kırıklığı yaşayabilirsiniz. Pazartesi salı günü bak bir önemli bir işleri başka bir güne erteleyin. Çarşamba günü tılsım ne demek? Bu üzerinizdeki bu olumsuzluklar sona eriyor. Çarşamba itibariyle bir enerji değişim var. Ve burada görünüyor ki ayrıca çarşamba günü bak bütün ihtiyaçlar her şey karşılanıyor bak. Bütün ihtiyaçlar her şey bak yerine. Enerji yerine, her şey yerine. Ama pazartesi salı öyle gün değil. Ve burada bir misafirlik, toplantılar, böyle bir önemli konular olabilir. Aile ilgili, aile içerisinde konuşmalar, aile içerisinde meseleler çarşamba günü görünüyor. Evet, Perşembe günü Asa Kralı ne demek? Kendi enerjiyle. Bak Koç burcu sen kendi enerjindesin. Hırslısın, isteklisin, heyecanlısın. Böyle hareketlisin. Ve böyle bunu sayesinde dediğim gibi böyle korkusuzsun. Yapması gereken şeyler yapıyorsunuz. Sevgili koçlar, devam ediyoruz. Cuma günü hareketli bir gün, yollarınız var. Haberler, iletişim, güzel bir gün. Geneline bir sürü olaylar, hareketli bir gün. Cumartesi tekrar bir güzel bir gün, aktivite. Bir aktivite katılıyorsun, biriyle birine görüşme, buluşmalar olabilir. Ve pazar günü Azize kartı. Pazar günü birazcık öyle bir gün. Bazı sırlar, bazı gizemler söz konusu olabilir. Birileri sana bir sır söyleyecek. Belki sen herhangi bir sırlar varsa bu sırları söylememeye çalışın. Ve özellikle pazar günü iç sesiniz size ne diyorsa ona göre hareket edin. İç kendinizi dinleyin ki doğru yolda doğru şeyler yapabilmek için kendinizi dinlemek çok önemli. Pazar günü öyle bir gün.
Ve tekrar söylüyorum arkadaşlar, çarşamba itibaren enerjiniz değişiyor. Pazar salı birazcık dediğim gibi önemli planları, işleriniz varsa pazartesi salı yapmamaya çalışın. Özellikle risklere girmeyin hiç pazartesi salı günü. Bugün de açılımımızı sona erdi. Sizden ricam video beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.